Anneciğim, bu arabaların hali ne böyle? Sen burada araba satıcılığına mı başladın?
Ama ama şu,
Ali Poyraz, anneciğim bu arabaları sen ne güzel sıralamışsın böyle.
ama şunlar daha çok.
Evet, sen yoksa araba satıcılığına mı başladın?
Evet.
Evet, senin ne kadar çok araban varmış.
Bak uçak da var.
Evet, çok güzel arabaların varmış. Hadi onlara şimdi bakalım mı hepsine?
Evet. Ama
Ay, oğlumun arabaları ne kadar güzel. Onları bir de güzel güzel sıralamış. Ali Poyraz, en çok hangi arabanı seviyorsun?
hepsini.
Hepsini de, evet. Benim oğlum arabalarına çok güzel bakıyor, değil mi anneciğim?
Ama şu, bir şey söyleyeyim.
Söyle anneciğim.
Şu büyük arabam vardı ya, o kayıyordu.
Evet. Kırıldı. Evet anneciğim, bir sürü arabamız vardı. Onlar kırıldı. Bunlar kaldı ama yine de çok arabam var. Anneciğim, bunun adı ne? Çöp kamyonu mu?
Evet, hem de büyük.
Evet. Bakın arkadaşlar, Ali Poyraz'ın kamyonu var, ambulansı, helikopteri, böyle itfaiye arabası var.
Işığı kapatayım mı?
Niye anneciğim?
Işığı.
Işığı, ışığı kapatırsan nasıl göreceğiz? O zaman göremeyiz kendim.
Ben
Burada asker setleri var. Kedi çocuklu arabası var. Yarış arabaların da var anneciğim senin. Oo.
hem de motor.
Ali Poyraz, bunlar ne biliyor musun? Bunlar yarış arabası annem. Evet, motorunda var. Sen en çok hangi arabanı beğeniyorsun anneciğim? Hepsini beğeniyorsun.
Hepsini. Ama gemimi beğenmiyorum.
Evet. Neden beğenmiyorsun?
Çünkü burası kıyıldı.
Neresi kırıldı anneciğim? Hani bakalım. Hayır anneciğim, gayet sağlam. Şurada bir tane uçağı vardı, o kırılmış. O kadar olabilir, bir şey olmaz. Bir şey olmaz anneciğim o kadardan. <laughs> Ali Poyraz'ın bakın böyle yarış arabaları var ve en hızlı bunlar gidiyor. Değil mi anneciğim? Anneciğim, o nasıl araba? O robot mu oluyor? Gösterebilir misin? Oo, çok güzel.
Şuna başımda ısırıyor.
Ona basınca açılıyor. Evet annem, kapanıyor.
İşte şu istiyor.
Ay düştü. Onu al hemen annem.
Ayamıyorum ya.
Bakın böyle de Ali Poyraz'ın iş makineleri var. Bu kamyonu. Bu neydi anneciğim? Bu neydi?
Bilgisayar
Evet anneciğim, bunun arkasında ne olmuş?
kıyıldı.
Arkası kırıldı mı annem? Ay, bu iş makinen de çok güzelmiş.
Ya motorum uçtu ya.
Sen bunlarla kazı mı yapıyorsun? Ali Poyraz, bunlarla kazı mı yapıyorsun anneciğim?
Boş ver. Boş ver şuraya koy.
Ay bozmuyor, oraya koyayım. Tamam aman bozulmasın anneciğim. Sen burada güzel güzel oyna, tamam mı?
Onu öyle yan mı koydun? <laughs> Ali Poyraz, o oyuncağın senin bozulmuş anneciğim. Kapanmıyor değil mi? Bakabilir miyim? Bakın böyle bozulmuş. Bu normalde böyle duruyordu. Böyle taksi oluyordu.
Ama bir şey olmaz.
Olsun anneciğim, böyle robot olarak da kullanabilirsin.
Bir de kişi siyasını yiyor.
Evet anneciğim, çok güzel arabaların.
Bir, bir de şu
Ali Poyraz, bunları bana satmak ister misin?
satmak istiyorum.
Hangisini istersin? Ee, ben buradan beğendiğim bir tane alabilir miyim?
Alabilirsin.
Alabilirim. Ee, hangisini alsam ki? Hangisini alsam? Acaba şu çok güzel görünüyor. Ben bu arabanı çok seviyorum. Onu mu alsam ki anneciğim?
O spor erkek.
Evet, yoksa şu uçağı mı alsam ki? Bu uçağın da çok güzel.
Lan bu ne be?
Hangisini alsam ki anneciğim?
Şu uçağı alabilirsin erkek diye.
Ee, bir tane seçeyim. Tamam, o zaman ben bu Poyraz'ın uçağını satın alıyorum. <laughs> Onu da alabilirim.
Şunu da alabilirsin.
Tamam, iki tane arabanı aldım. Ali Poyraz, ama param yok anneciğim. Sana başka bir şey versem olur mu? Abur cubur versem olur mu sana?
Evet.
Ne versem acaba?
Git
O zaman sen bekle, ben sana bir şey alıp geleyim. Ali Poyraz, sana bir şey alıp geldim. Bak ne aldım. <laughs> Araba yerine sana bunu versem olur mu annem?
Hmm.
Olur mu? İçer misin?
Ama açıcık.
Azıcık. Evet, iki tane ben hem helikopter aldım hem de bir tane taksi aldım. Onun yerine de Ali Poyraz'a milkshake verdim. Hem de en sevdiğinden, örümcek adamlı, değil mi annem?
Bir de şu, onu da şunu alabilirsiniz.
İkisini de alabilirim. Tamam, onları da alayım.
Bir de, bir de motor.
Olur, onları da alabilirim. E senin kalmayacak. Sen ne yapacaksın sonra? Sen ne yapacaksın anneciğim? Neyle oynayacaksın?
Şunları var.
Tamam, onların ikisini de alayım.
Bir tane daha ay, almayın.
Tamam. <laughs> Üç tane arabasını aldım Ali Poyraz'ın. Bir tane milkshake verdim. Üç arabayı aldım. Şimdi onu içecek misin? <laughs> Hadi şimdi el salla kameraya.
Büyük de alabilirsin.
Yok, o senin olsun, onu istemiyorum, çöp kamyonunu. Görüşürüz arkadaşlar da.
Görüşürüz.